Herkese yeni bir videodan merhaba. Şimdi bu videoda Kona 15 dakikada ne kadar şarj olabiliyor onu göstereceğim. Şöyle aracın neredeyiz? Opet'teyiz. Opet'te böyle bir istasyon var. Aracın şarj portunu açtık. CCS bağlayacağız. Böyle bayağı kalın bir kablo. Yetiştirmesi epey zor. İnşallah yetişecek. Yanında çünkü başka arabalar var. Hadi bakalım. Ay. Ay. Evet. Yetişmedi. <laughs> Yetişmedi, bir daha bağlayacağım. Yanında çünkü başka araba var. Evet, az evvel yetişmedi. Şimdi tekrar yetiştirmeyi deneyeceğim. Ya kablo gerçekten çok kalın. Esnemiyor hiçbir şekilde. Şimdi başladık. Şimdi şuradan ekran ne kadar görünüyor bakayım. Ekran göründü. Yine bu Hollandalılar burayı başka dile çeviriyorlar ama çok merak ediyorum. Türkçe bilmiyorlar mı acaba? Kart tanıma hatası verdi. Niye kart tanıma hatası verdi? Geçenlerde. Kart tanıma hatası verdi. Şimdi şunu bir düzelteyim. Evet, böyle bir garip bir kart hatası oldu ama ondan sonra nedense kendi kabul etti, başladı. Şöyle göstereyim. Hatta şuradan göstereyim daha rahat. %26, 119 km şarjımız var. Başlangıcımız 13.47. Tam 15 dakikada sonlandıracağım. 15 dakikada ne bastığımızı göreceğiz. Şu anda anlık 53 kW basıyor saatte. %80 olması için 46 dakika yeter diyor ama benim 15 dakikalık şarjla ne ettiğini buradan anlık göstereceğim. Burası hızlı bir şekilde geçecek. En son videonun sonunda sökerken konuşacağız.
Evet, 15 dakika olmasına yaklaşık 1,5 dakika kaldı. Neredeyim onu göstereyim mi? Merak edeceksiniz çünkü. Bakın burası. Altunizade'deki Opet. Araç burada. İstasyon hemen burada. 15 dakikada yaklaşık 100 kilometre menzil kazanacağımızı umut ediyorum. %26 ile başlayıp %45 ile falan bitecek herhalde. Şarjımız 15 dakikada 100 kilometre kazanmak bence müthiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunun 30 dakikalık 1 saatlik versiyonu gelsin mi? Alta yorumlarda yazın. Video bu şekilde bitiyor. Hızlı bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Hoşça kalın.